Merhabalar arkadaşlar. Bugün e, Harry Potter ve Ateş Kadehi Part sekizi çekiyorum. E, daha sonra o günden sonra e, Hagrid derslere tekrardan girmeye başlamış. E, işte derslere tekrardan girmeye başlamış. O, o da böyle tek boynuzlular yapıyormuş fakat e, işte orada artık tek boynuzlu, tek boynuzluları işletiyormuş. E, daha, daha sonra kahvaltıdayken e, Harry Potter ve arkadaşları şeye gitmiş. E, kahvaltıya gitmişler e, Hogwarts işte kaleye. Kaledeyken de e, Harry'nin şeye gönderdiği mektup, Sirius'un gö- Sirius'a gönderdiği mektubun cevabı gelmiş. Okumuş, şey diyormuş. E, işte Hogwarts e, hafta sonu Hogsmeade'e gel, yani şu hani büyücü köyü vardı ya, satış yapılan. İşte oraya gel, orada seninle konuşacağım. Daha sonra Harry Potter gitmiş. Ayrıca mektupta e, işte Sirius, Sirius demiş ki gelirken yemek falan da getir. E, daha sonra e, Hogsmeade'e gelmişler, bir tane siyah köpek görmüşler. Bu Sirius, Sirius'muş. E, daha sonra ona bir, bir kere havlamış. E, daha sonra dağa doğru koşmaya başlamış. Şeyler de onu takip etmişler, Harry Potter, Harry Potter ve arkadaşları. Onu takip etmişler. E, işte o mektup o mektup gelmeden önce e, derse o kahvaltı yapmadan önce derse girmişlerdi. Yani Sirius daha, Sirius'un daha mektubu gelmeden ka, e, iksir dersine girmişlerdi. Ders, yani Snape'in dersine. Dersteyken içeri, içeri Karkaroff geldi. Snape'e bir acil acil bir şeyler söyledi. Ki benimle konuş, konuşmamız lazım acil. Daha sonra Snape dedi ki dersten sonra, ders bitince e, Harry Potter onları din, onları dinlemek için bir tane numara yapmış. Bir tane yere iksir falan, bir tane iksir dökmüş. Daha sonra onu silme, silme numarası yapıyormuş. E, Karkaroff Snape'e e, kolun, kolunu açmış, böyle bir şey gösteriyormuş. Fakat ne olduğunu o da Harry Potter da bilmiyormuş. Daha sonra işte o dağa gittiklerinde e, Sirius demiş ki e, işte cidden mi? E, Krok neden e, şey neden Snape'in odasına girdi ki, o hasta değil miydi? E, ayrıca şey şey demiş. E, daha sonra Sirius demişti ki Sirius demiş ki öncelerde e, Krok'un oğlu bir tane ölüm yiyendi. Yani Voldemort'un yandaşıydı. Daha sonra onu Azkaban'a attıktan sonra eşi falan da öldü. E, e, işte öyle demiş. Bu, bu özette bu kadar da görüşürüz.